Şekildeki karenin alanı kaç birim kare olur? Sorumuz bu. Bir karenin alanını bulabilmek için karenin kenar uzunluğu veya karenin köşegen uzunluğunu bilmemize ihtiyaç vardır. Dolayısıyla bu problemde köşegen uzunluğunu bulmak oldukça zor. Karenin kenar uzunluğunu bulabiliriz. Karenin kenar uzunluğunu birbirinden farklı olarak kare içerisinde verilen üç tane uzunluk yardımıyla bulabiliriz. Bunun için problemi çözmeye başlayalım. Ben bu problemde problemin aslını buraya bırakıyorum. Yine A, B, C, D olarak isimlendirdim köşeleri. Buradan C'den şöyle karemizi çevirmek istersek C buraya gelir, D buraya gelir. A burada sabit kalsın. A sabit kalmak üzere. Ee, siyahlar problemde ilk verilmiş hali. Kırmızılar daha sonra çevirdikten sonra karenin e, almış olduğu ikinci bir hal olmuş olsun. Şimdi problemi çözmeye başlayalım. Burada biz şunu biliyoruz. Karenin köşegenlerinin her biri doksan derecedir. Dolayısıyla e, burada iki var. iki de burada var. Eşit iki tane uzunluk. Acaba ben buradan bir tane diklik bulabilir miyim? Ona bakıyorum. Buradaki açımız ile buradaki açımız birbirine eşit. Bu iki açı birbirine eşit. Dolayısıyla şuradaki ifade doksan derece olduğu gibi buradaki ifade de doksan derecedir. Öyleyse şurada alacağımız diklik bize bir doksan derecelik açı verecek. doksan derecelik açı verdiği için ben şuradan doğru uzatayım. Şöyle yapalım. Şimdi burada doksan derece ise burası kırk beş derece olur. Burası da kırk beş derece olur. Şimdi iki burada, iki de burada. Burada elde edeceğimiz uzunluk e, dik üçgen olduğu için iki kök iki olacak. Evet, burası iki kök iki. Şimdi üç kenar uzunluğu belli olan bir üçgenden bahsediyoruz. Buraya K diyelim. Buraya da L diyelim. D, K, L üçgeni için bakalım herhangi bir açının uzunluğu bizi hipotenüse götürebilecek mi? Dolayısıyla şunu yapabilirim. iki kök ikinin karesi, şuraya yazalım. iki kök ikinin karesi artı kök on yedinin karesi eşittir beşin karesi yazabilir miyiz? iki kök ikinin karesi sekiz olur. Kök on yedinin karesi on yedi olur. beşin karesi yirmi beş olur. yirmi beş eşittir yirmi beş. Bu durumda buradaki açımızın doksan derece olduğunu gördük. Şimdi burası doksan derece, burada kırk beş derece. Şimdi ben problemin ilk haline geri döneyim. doksan, kırk beş daha yüz otuz beş. Bu yüz otuz beşimizi şuraya alıyoruz. yüz otuz beş derecemiz artık burada bir yerde. Hemen şuraya yazalım. yüz otuz beş yazdım.
Peki yüz otuz beş derecem artık bilindiğine göre ben bu karemin bir kenar uzunluğunu bulabilirim. Karemin kenar uzunluğuna x diyorum. Kosinüs teoremi yardımıyla bir kenar uzunluğunu bulabilirim. X kare eşittir kök on yedinin karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı kök on yedi çarpı iki çarpı kosinüs yüz otuz beş yazabiliriz. Buradan kök on yedinin karesi on yedi gelir. Artı dört gelir. Eksi iki ile ikiyi çarparız, dört olur. Kök on yedi. Kosinüs yüz otuz beş. Kosinüs yüz otuz beş ikinci bölgede olduğu için işareti negatiftir. Bu da eksi kök iki bölü iki olur. Eşittir diyoruz. on yedi dört daha yirmi bir yapar. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. Kök on yedi ile kök ikinin çarpımı kök içerisinde otuz dört yapar. Buradan dört ile iki sadeleştiği zaman da iki kalır. Benim bulduğum bu ifade x kare. Aslında neyi ben buldum? Karenin alanını buldum. Burada kosinüs teoremindeki x'i bulacaktım. Ama burada x kare kosinüs teoreminden faydalandığım için x kare zaten bize istenen karenin alanını vermiş olur.